Diyor. Sonra kemer, patlıcan diye diyor.
Evet, kemer patlıcanı
Sahip
3-4 günde yani dayım anlatıyor şu an, yani dayım orada Atina'da yaşıyor. O annesiyle konuştuğu şeylerden hatırladığı kadarıyla
Şekeri yok.
bavullara koyabildikleri üst baş alabiliyor.
O kadar. Onu alamayan bile olmuş.
O yüzden İstanbul'a gidip de kızlarını bulup haber salıp alamamışlar. Yani haber salmışlar gelene kadar mı ne? Artık gitmişler.
Ne kadar kötü.
Fakat kültürler aynı, yemekler aynı.
Kemer patlıcan aslında biz getirdik diyor.
Evet. O patlıcanlar tabii buradan. Buradan çok büyük sebzeler ve buradan Şişli'ye annem bunu anlatmıştı yalnız bana.
O zaman ama
Şişli'ye buradan pazara arabayla götürüyorlar.
İsmet abla o zaman Kemerburgaz'ın içinde değil de daha dışına doğru herhalde bu çok büyük çiftlik evinden bahsediyor.
Çiftlik evi Temel Bey'in çiftliği vardı. Siz bilmezsiniz. Belki de orasıydı.
Göktürk'e giderken.
Göktürk'e giderken benim çocukluğumda.
Ve yanında da çok insan çalışırmış.
Evet.
Bütün sebze yetiştirirlermiş.
Orada bir tek
Her sebzeyi buradan Şişli'ye götürürlermiş. Annem küçükken hep ağlamış bir keresinde. Kendi anlatıyordu. Küçükken ağlamış, onu da götürmüşler.
Şu anda
Ben de İstanbul'u görmek istiyorum diye. Götürmüş 6 yaşında mı 8 yaşında mı 10 yaşında mı bilemem. Götürmüş falan oraya. Giderken götürmüşler. O ilk defa oraya İstanbul'a gelmiştim diyor. Sonra işte nasıl olmuşsa annem İstanbul'a gidip işte orada çalışıyormuş herhalde. Hafta sonları veya ay sonlarında bir kere geliyormuş buraya. Kemerburgaz'a uzak ya. Hani Beyoğlu şeyde falan nerede çalışıyorsa. Ondan sonra geldiğinde bir kere onlar gitmişler artık. Geldiğinde burasını bomboş bulmuş. Annem çok fena olmuş.
Herkes terk etmiş değil mi?
Terk etmiş burayı. Hiç kimse kalmamış. Annem çok fena olmuş. Tabii o zaman 20-22 yaşlarında.
Hiç haberi yokmuş tabii.
Haberi yok, haberi yok. Duymamış. Hani o zamanlar ne telefon, ne
Ulaşım da yok.
Televizyon hiçbir şey olmadı.
Hiç onlara ne diyorlarmış mesela annenizin sülalesine burada Kemerburgaz'da bir lakap isimleri?
Haralambos soyadları. Haralambos soyadları.
Soyadları. Değil mi? Evet.
Ben yapacağım dedi.
Ha?
Tabii yani Angeliki ismi, Haralambos,
Kendi kendimize 20 kişi
Kirkonilo falan hep bunlar yani. İsim bir şeyler anlatılıyor ama ben bilmiyorum tam olarak. Çok küçük, ben de küçüktüm yani.
Anneniz kaç yaşında dediniz burada giderken? Yani
Annem 20-21 yaşındaymış, çalışıyormuş çünkü.
O mübadele döneminde 21 yaşındaymış değil mi?
Mübadele dönemi.
Ha, evet.
21-22 yaşında. Çünkü 1901 doğumlu olduğuna göre
Hepimiz ağladık. Hepimiz ağladık. Yani
1924'te 23 yaş.
O zaman belki de buradaki eski kiliseyi falan çok iyi hatırlıyor.
Ya hatırlıyor ama öldü annem.
Öldü işte. Ay, keşke hatıralarında onu değil mi alabilseydiniz?
Yok.
Uzun uzun onu hatırlıyordur muhakkak. Burada işte vaftiz olmuştur.
Tabii.
Bu kilisede hepsi.
Göre burada.
Burada mı?
Falan. O zaman bulabilirsiniz diye düşünüyorum.
Çay alırsınız.
Demli olsun.
İşte o belediye şeyinin kızı tam yerinde. Çünkü o hem turizmciymiş madem.
Çok büyük bir adam abla.
Yok, çok büyük vereceğim ben. Ay, çok az Türkçe biliyor. Yani çok fazla
İngilizce biliyordur ama.
Yok yok, şey alacağım ya, dayımın kızını da.
İngilizce biliyor. Ha, dayının kızını alırsan, tabii o zaman çok daha kolay olur.
Onu alacağım yanıma.
Yani gidince orada mutlaka Lemonya'yı bulun.
Madem o belediyenin kızı, o bilir kimler nereye kaydoldular.
Tabii.
Nerede ne oldular?
Zaten yani o oradaki hep aileleri toplayıp buraya getiren de o kızdı.
Ha, tamam.
Hı hı.
Tamam o zaman ya. Ya oradan mutlaka onun çocukları, çocukları, çocukları.
Almış mektubu götürmüş. Anneannem o zaman sağ hayatta. Bir tek anneannem sağmış. Dayılarım falan Alman Harbi'nde 1944'te ölmüşler. Alman Harbi zamanı oraya gittiğinde. Çok eziyet çektik diye anlatmış anneannem Almanlardan o zaman. İşte annem çok üzüldü, görmek istedi. Babam da dedi istiyorsan yollarım seni dedi. Ben 12 yaşındayken 48 yılında Yunanistan'a gitti. Oraya gittiği için annem, onların eskiden nüfus kağıtları annemin anlattığına göre tek tek nüfus kağıdı yokmuş. Yani böyle bir şey halinde herkesin ismi varmış nüfus kağıdında. Anneme de mal vermişler orada. Anneme de mal verdikleri için o malı satamıyorlarmış. Anneannem de demiş ki, çocuklar bunlar yetim kaldı. Hani bir satmak veya bir şey yaparlarsa bunu demiş sen verirsen ama demiş zorlamıyorum seni. İstemiyorsan verme. Bu mal senin hakkın. Annem de demiş ki ben ne yapayım buradaki malı demiş. Gitmişler işte orada Lutra diye bir yer varmış. Annem öyle söylüyordu geldiğinde. Gittik oraya diyor. Belli bir şeyler muamele yapmışlar. Onları devretmiş. Sonra geldi uzun müddet yine mektuplaştılar. Sonra anneannem öldü. İrtibat kesildi. Tabii ki ben Rumca falan bilmediğim için herhangi bir şekilde bir irtibata giremedim ama istiyorum köklerim. Yani orada kimler kalmış, kimler kalmamış, nedir, ne değildir onu bulmak istiyorum. Bunun babası da, kızımın babası da yani benim beyim.
Eşiniz.
Onlar da Drama'dan buraya gelmişler.
Dramadan.
Tepeleç Köyü diye bir köy.
Yani oradan buraya gelmişler. Bizimkiler buradan oraya, onlar da buraya.
Eşi.
Yani şimdi ben onlara nasıl ulaşacağım?
Onları da Bursa'da.